Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok, akşam yemeği yarım ekmek.
Çanakkale'de askerler sadece üzüm hoşafı ve ekmek mi yiyordu? O çok paylaşılan menü var ya, maalesef bir efsane. Sosyal medyada, resmi törenlerde ve okul panolarında hep şu çerçeve var. Sabah hoşaf, öğle yok, akşam ekmek. Ama bu menü aslında Çanakkale cephesine ait değil. Hatta o dönemle bile doğrudan bağlantılı değil. Bu liste 1917 yılında Irak cephesinde bulunan 43. Alay'a ait. Çanakkale Savaşı ise 1915'te sona erdi. Yani zaman olarak bile uyuşmuyor. Üstelik 43. Alay Çanakkale'de hiç görev almadı. Tarihçiler ve kaynak arşivler bunu açıkça belirtiyor. Aslında Çanakkale cephesinde Osmanlı askeri beklenenden daha düzenli beslendi. ATASE arşivine göre günlük erzak şunlardı: 250 gram et konservesi, 150 gram bakliyat, mercimek, nohut, 50 gram üzüm, 160 gram zeytin, peynir veya benzeri. Ayrıca cepheye ulaşım kolay olduğu için lojistik destek daha güçlüydü. Yani oradaki askerimiz açlıkla değil, düşmanla savaştı. Peki neden herkes bu hoşaf ekmek menüsünü anlatıyor? Çünkü bu askerlerin ne kadar fedakarlık yaptığını dramatik bir şekilde vurguluyor. Fakat bu dramatizasyon gerçeği gölgelememeli. Gerçek fedakarlık açlık değil, vatan için verilen candır. Yani o çok paylaşılan liste Çanakkale'ye ait değil. Tarihi doğru anlatalım. Fedakarlığı yanlış hikayelerle değil, gerçeklerle onurlandıralım. Sen de bu videoyu paylaş ki bu efsane daha fazla yayılmasın. Bu tür videoların devamı için beni takip etmeyi unutma.